Din tüccarlığın karşısına da Kuranıkerim Musa'ları koymuş. Musa da din tüccarlarının bütün bu hurafe din bilgisini çürüten bir peygamber olarak karşılarına meydanda tartışmışlar. Herkesin gözünün önünde Firavun bu müsaadeyi vermiş. Çünkü kendi din adamlarına o kadar çok güveniyormuştu ki Musa kesinlikle bizim din adamlarımızı yenemez bilgisiyle ve Musa herkesin gözünün önünde bu din adamlarının bütün bu hurafelerini, uydurmalarını, kuruntularını çürüttüğü anda o din tüccarları diyor tövbe ettiler diyor ve Musa'ya teslim olmuşlardır diyor. Yani gerçeğe teslim olmuşlardır. Tevhid dinine geçmişlerdir. Şirk dininden tevhid dinine geçmiştir. Firavun'un eşi de şirk dininden tevhid dinine geçmiştir. Bakın tövbe etmiştir. Ama Firavun kesinlikle tövbe etmemiştir. Haman kesinlikle tövbe etmemiştir. Ve Allah da bunlardan intikam aldım diyor. Ve Firavun'u destekleyenler, isyan yerine itaat edenler o Mısır halkından da intikam aldım diyor. Ve cahil insanlar her zaman yerde yılan gibi sürünürler diyor. Cahil insanın yılan olarak sembolize edilmiştir ve gerçek bilgili insanlar da dimdik ayakta duran, kendine öz güvenli olan, kendine güvenen Musa'nın asası gibidir.